Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Teşkilat dizisinin yeni bölümlerinin kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi. Ben de o görüntüleri sizler için derledim. Dizinin dokuzuncu bölümü e, ekranlara gelecek. dokuzuncu bölümüne dair ilk görüntülerini, ipuçlarını ve kısa özetini daha önceki videolarımda yayınladım. Kanalımdan bulabilirsiniz. Diziyle ilgili en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.